Yeniçağ T V ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Ekonomiye dair gelişmeleri aktaracağız. Gözler Fed'in bugün açıklayacağı faiz kararına çevrildi. Türkiye saatiyle yirmi ikide açıklanacak kararda faiz öncesinde dolarda yükselişini sürdürülüyor. Şu anda on dört altmış beşten işlem görüyor dolar T L. Ayrıntıları değerlendireceğiz. Canlı yayın konuğum ekonomist Doktor Cüneyt Akman. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
Şimdi F E D faiz oranlarında bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Bunu bekliyoruz. Ama tabii yaklaşık kırk yılın en yüksek enflasyon verileri de geldi. Bu da tedirgin ediyor. Tabii burada sözlü yönlendirmeler de artık çok önemli. Sizce Başkan Powell şahin tutumunu sürdürür mü?
Vallahi tabii e, Powell'ın şahin tutumu olup olmadığı ayrıca bir tartışma konusu. E, ben pek şahin bir tutum görmüyorum kendisinde.
Hı hı.
Ama e, şunu yapmak zorunda. Muhakkak ve muhakkak e, sözlü yönlendirmelerde e, sıkılaştırmacı tonu, yani şahin görünümünü, hani derler ya e, doğan görünümlü şahin, <laughs> bunda da şahin görünümlü güvercin tavrını sürdürmek zorunda.
Hı hı.
E, öyle yapmak, yani öyleymiş gibi gözükmek zorunda.
Hı hı.
E, sözlerinin e, fiillerinden daha e, sert olacağını düşünüyorum. E, öte yandan bir şey de yapmak gerekiyor. F E D açısından sadece sözle bu işi sürdürmesi yüzde altı nokta sekiz, yedi falan gibi enflasyonlarda e, kolay değil artık. Muhakkak ve muhakkak e, e, tahvil alımlarının miktarını kısması gerekiyor.
Hı hı.
Ha ya şimdi kısar, bugün yani e, az da olsa, ki doğru olan budur. E, ya da e, çok yakında kısacağına dair çok net ifadeler kullanır. Aksi takdirde e, hani e, ya işte biz e, tahvil alımlarını daha kısa sürede azaltacağız falan gibi çok genel geçer laflar söylerse e, işte o e, şahin görünümü altındaki güvercin e, şeyi, tüyleri kendini gösterir.
Hı hı.
E, o da ikna edici olmaz bu saatten sonra. Onun için e, doğrusu daha net e, ifadeler kullanacağını ve tahvil alımlarını ya şimdi azaltacağını ya da e, gerçekten çok yakında azaltacağından ilgili net rakamlar vereceğini düşünüyorum. Ya da yapması gereken budur. E, yani F E D'le ilgili yapması gereken tahminleri daha kolay yapabiliyoruz. Bizim Merkez Bankası ile ilgili yapması gereken tahvilleri iktisatla olayın bir alakası kalmadığı için Artık böyle fal bakar gibi konuşuyoruz.
Hı Evet, şimdi e, tabii birçok Merkez Bankası'nın bu hafta toplantısı var. Çoğundan faiz artırımı bekleniyor. E, indirim beklenen tek banka Türkiye diyebiliriz bu noktada. E, Deutsche Bank'ın bir iddiası var. Onu değerlendirelim. Bizi bizden iyi tanıyan banka diyoruz artık. E, çünkü e, tahminleri genelde doğru çıkıyor bu noktada. Merkez Bankası kurdaki dalgalanmalar ve enflasyon gibi nedenlerle iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde bin baz puanlık bir faiz arttırımı yapabilir diyor hızlı bir şekilde. Artık bunu hatanın neresinden dönsek kar mı diyelim bilmiyorum ama e, enflasyon oranı politika faizini yüzde yirmi beşe çıkarabilir diyor. Böyle bir ihtimal görüyor musunuz? Türkiye bu noktada bir e, politika değiştirip faiz arttırımına geçer mi sizce?
Şimdi bir kere ben bu gün, yani pardon yarın Merkez Bankası'nın gene faiz indireceğini düşünüyorum. Normal yapması gereken şey aslında belki pas geçmektir.
Piyasalarda öyle.
Çünkü tek haneye kadar faiz indirimini yapmaya söz verdiği için Sayın Cumhurbaşkanı ve memlekette Merkez Bankası Para Kurulu üyelerinin gerçekte herhangi bir yetkisinin olmadığını cümle alem bildiğinden biz yani bu konuyla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'na güveniyoruz.
Hı hı.
E, O tek haneye indireceğini söylüyor. Tek haneye indirmek de minimum beş yüz puan daha e, indirme demek.
Hı hı.
E şimdi bunu da e, hemen bugün yapamayacağına göre e, zamana e, devam edecek. E, belki e, mantıklı olan e, şimdi indirim yapmayarak ve bazı müdahalelerle hiç değilse otuz bir Aralık tarihinde bilançoların yeni bir kur atağından dolayı ekstradan zarar görmesini nispeten önlemektir. Yani etkiyi şeye ertelemektir Ocak ayına. E, Çünkü bilançolarda kur o tarihte e, kendini gösteriyor. Değil mi? Zararını e, veya şeyini, e, karını. E, ha, bu mantıklı kendi içinde ama <laughs> memlekette mantıkla ilgisi olayın kalmadığı için gene tam tersini yapabilirler. Ve ben daha önce yüz baz puan indirim bekliyordum. Şimdi de işte yetmiş beş olur, yüz elli olur. E, artık bu biraz da bugünkü Fed'in e, yaptığı konuşmalara da bağlı.
Hı hı.
<clears throat> Onu herhalde dinleyecekler, ona göre bir e, karar vereceklerdir. Öyle bir şey e, bekliyorum. Sonra da devamının gelmesini e, bekliyorum. Yani indirimlerin. Dediğiniz gibi bir e, şey, e, faiz arttırma meselesini ben de daha önceki yorumlarımda söyledim.
Hı hı.
Yapacaklar zaten bunu. Yani politika değişecektir. Ama bu politikayı değiştirmemek için en az bir e, yapabildikleri kadar e, üç dört ay direnmeye çalışacaklar. Bazı iktisatçılar bu işin e, Şubat ayında havlu atacağını e, söylüyorlar. Ben doğrusu yılın ikinci çeyreğine kadar e, direnebildikleri kadar direneceklerini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü siyaseten çok büyük bir gaf olur artık. Yani o zaman hani meşhur fıkradaki gibi e, biz bu işi niye yaptık sorusu e, gelir. Yani millet milyarlarca dolarını gene niye harcadı? Niye dolar buradan iki misline çıktı? Madem ki faiz arttıracaktık sorusuna verecekleri cevap kalmaz.
Hı hı.
Onun için e, elden geldiği kadar idare etmeye çalışacaklar. E, bu yarı manipülasyonla yürüyor, yarı efendim e, elde olmayan dövizleri satmakla yürüyor. İşte görüyorsunuz dört milyar dolar döviz sattılar. dört kuruş aşağı indiremediler yani. E, hep söylüyorum. E, dünyanın hiçbir döviz rezervi yanlış bir politikanın e, önüne geçemez. İsterlerse beş yüz milyar dolar satsınlar.
Hı hı.
E, böyle bir yanlış politikanın sonucu tekrar yukarıya gider. Ha, yine daha önce söylemiştim, öyle söyleyeyim de bitireyim bunu, e, bu yorumumu. Bakın, e, iktisatta şu kesin bir kuraldır. Eğer siz e, faizi olması gerekenden aşağıda tutmaya çalışırsanız, aynı anda da e, döviz kurunu da kontrol etmeye kalkarsanız, bunun sonucu muhakkak ve muhakkak yapılabilecek ise eğer e, ya birinden ya ötekinden vazgeçmek. İkisinde de ısrar ederseniz muhakkak ve muhakkak sermaye kontrollerine gitmektir.
Hı hı.
Bakın olağanüstü hal mevzuları falan tartışılıyor ya, o bu sebepten tartışılıyor. Ki ben çok yanlış buluyorum o tartışmayı, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Ama e, tek çaresi vardır o ısrarın bu. Ha, bunların hiçbirini yapmazsanız birinden birinden vazgeçersiniz. Türkiye sermaye kontrollerine gitmeye kalkarsa şu soruyla karşılaşır. dört yüz küsür milyar dolar borcu biz nasıl geri tekrar çevireceğiz? Yani şey, o olmasa giderler diyelim.
Hı hı.
Ama o da mümkün değil.
Evet, tabii. Şimdi F E D'den gelecek kararla birlikte doların daha da güçlenmesi bekleniyor. Doların karşısında savunmasız bir Türk lirası var. Bunu da konuşmamız gerekiyor. Bir iddia daha var. Hemen sizle onu da değerlendirelim. Dünya Gazetesi Yayın Kurulu Başkanı Şeref Oğuz'dan geldi bu iddia. Katar'la uzatılan swap anlaşmasında dolar T L'nin bir doların yirmi iki T L olduğu kabul edildi. Bu şekilde bir iddiası var. Bu da zaten Türk lirasının geldiği noktayı eğer doğruysa ki özetliyor. Siz bu iddiayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi o iddia yurt dışındaki bir e, profesörden e, geldi öncelikle bir gün öncesinde yirmi dört lira olarak geldi.
Hı hı. yirmi dört lira.
E, Şeref Oğuz e, yirmi iki lira diye kendi duyumunu veya yorumunu söyledi.
Evet.
E, fakat e, ilk bunu ifade eden kişiyle de konuştuğum, yani yazıştığımda Twitter'dan e, hani bir kaynak, net bir kaynak gelmedi. Yani e şimdi e, açıklama da yok.
Türkiye Cumhur, Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan öyledir değildir diye e, net e, rakamları da göremiyoruz. E, o değişme, swap biliyorsunuz T L ile e, Katar Riyali'nin değişmesi şeklinde yapılıyor aslında.
Hı hı. Evet.
E, o onun kaçtan yapıldığını da oradan tam göremiyoruz. Sadece eskisinin uzatıldığını biliyoruz. Swap'ın kendisinde bir fixleme yoktur. Yani yirmi iki lira veya yirmi dört liraya sadece swap'la, swap işlemiyle fixleyemezsiniz.
Hı hı.
Çünkü zaman bir müddet sonra bunlar aynı şekilde e, değişecektir vade bitiminde. Şimdi bunu e, ama yapmanın hiç yolu yok mu? Swap'ın yanında başka anlaşmalar, opsiyonlar, forwardlar vesaire falan işin içine katılarak başka anlaşmalar yapılmış ise bizim bilmediğimiz, biliyorsunuz buna yapısallaştırılmış finans ürünleri falan deniliyor ve genellikle Merkez Bankası arasında yapılmaz yani. Alışıldık bir iş değildir. Ama bu memlekette alışılmadık her şeyi gördüğümüz için şu son zamanlarda <laughs> olmaz olmaz da diyemiyorum yani. Ama swap'la bu olmaz. Swap'la bu imkansız.
Hı hı.
Ee, gizli veya açıklanmamış bir anlaşma varsa bizim bilmediğimiz, e, buna bazı varlıkların satışı falan da dahil, e, mümkündür bunlar üzerinden böyle bir şey yapılması. Ama derlerse ki, bana sorarlarsa ki bir swap yapıldı, bundan yirmi iki lira veya yirmi dört liradan fixlendi vadesinde, sadece swap'la bunu yapmak imkansızdır.
Hı hı.
Yani swap böyle bir şey size tanımaz. Öyle söyleyeyim.
Anladım. Ee,
Ama bunun üzerinden bir, e, bu söylentinin üzerinden piyasada dolar kuru yukarıya e, sürükleniyor.
hı hı.
Başka bazı etkilerle beraber.
Ee, şimdi az önceki yorumunuzda ben e, Merkez Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın pas geçeceğini de düşünüyorum dediniz. Şimdi sizin bu söyleminizi destekler bir olgu var. O da şu, dört defa müdahale geldi dolara. E, toplam dört müdahalede dört milyar dolar satışı da gerçekleşmiş oldu. Bu şu demek mi? E, yani on, genelde on dörde yaklaştığında yapıldı müdahaleler. Aslında kuru tutmak istiyorlar. Yani hedefledikleri o serbest kur, yukarı kur ifadesi burada çok çelişiyor bu noktada. Demek ki kuru tutmak istiyorlar. Ee, gelecek bir faiz indiriminde kurun da yukarı çıkacağını kestiriyorlardır diye düşünüyorum bu noktada. Belki bir pas geçme olasılığı burada güçlenebilir ama diyelim ki e, yine e, şaşırttılar bizi. Gerçi artık e, şaşırtma olmuyor, bu yine fiyatlanıyor ama indirim geldi. Biz artık yirmi T L'leri konuşabilir miyiz dolarda?
Şimdi e, birincisi e, ben pas geçeceklerini düşünüyorum demedim de ben onların yerinde olsam pas geçerdim dedim.
He, yanlış. <laughs> Keşke olsaymışsınız o zaman.
<laughs> Ama onların yerinde olmadığı için e, onların indirim yapacağını düşünüyorum gene.
Anladım. Hı hı.
E, <laughs> yani o, onu e, şey yapayım, söyleyeyim. E, ama umarım beni yanıltırlar. E, fakat pas geçmek de çare değil. E, bir potin etkisi vardır burada. Yani bot, ayakkabı botu.
Hı hı.
<laughs> Diyeceksiniz ki bu nereden çıktı? Bunu ben uydurdum. <laughs> İktisatta böyle bir şey yok. Bakın şöyle bir küçük fıkra var.
Nedir o?
E, müsaadenizle otuz saniyede anlatmaya çalışayım.
Tabii, tabii.
Şimdi bir tane müzisyen varmış. Barda gece çalışan falan. E, odasına gittiğinde e, gece geç vakit potinlerini çıkarıp böyle atarmış yatağa yattığı zaman yere. Pat pat falan. Neyse bir adam komşusu demiş ki ya e, komşu demiş gözünü seveyim şu potinleri atma, sen geç geliyorsun. Ben de o saatte uyanıyorum. Ben de sabah erken işe gitmek zorundayım. Bir daha da uyuyamıyorum. Neyse adam bir daha gelmiş, unutmuş, gene atmış şeyi. Sonra aklına gelmiş ya demiş şunu yere yavaşça koymuş ikinci potini. Derken bir saat sonra kapı çalınmış. Alttaki komşusu ya <laughs> gözünü seveyim şu ikinci potini de atsan. <laughs> Yoksa uyku tutmuyor beni. <laughs> Şimdi bu bunlar pas geçerse pas geçerse potin etkisi meydana gelecek.
Alışkanlık.
Herkes diyecek ki ya arkadaş şu, şu indirimi yap da <laughs> biz rahatlayalım. Yoksa Ocak'ta mı Şubat'ta mı diye daha fena olacağız. Böyle bir dolayısıyla işe yaramama ihtimali de var. Ama en azından e, şiddetli bir saldırıyı e, otuz bir Aralık tarihinde başımıza gelmesini önler.
Hı hı.
Bilanço yıpranmasını biraz daha azaltır. O yüzden mantıklıdır diyorum. Ama hani arkadaşlarım mantıklı bir şey yapma huyu olmadıkları için gene de indireceklerini düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Şimdi tabii e, dünyada da enflasyon problemi var. Tedarik zincirindeki sıkıntılar mevcut. Taşımacılık ücretleri konuşuluyor. Yani e, şimdi Fed'in enflasyonu da biz e, hedefin yüzde iki olduğunu varsayarsak e, sanırım yüzde iki hedefliyorlar bu noktada. Gösterge olarak onu aldığımızda gelecek yılın ikinci yarısında, yani iki bin yirmi ikinin ikinci yarısında enflasyonun düşecek geçeceğini söyleyebilir miyiz? Yoksa ya da iki bin yirmi ikiyi siz nasıl okuyorsunuz diye sorayım.
Ee, yani Amerikan enflasyonu açısından ben bir parça gerileyeceğini düşünüyorum. Yani az çok e, geçin.
Bize yansıması nasıl olur?
Efendim?
Bize yansıması nasıl olur?
Aa, bize yansıması pek fazla bir şey yansıyacağını zannetmiyorum işin açıkçası. Çünkü şimdi bize asıl yaşı, yansıyan hadise Fed'in faizleri arttırma ihtimali ve şu anda omikron yok başka türden şeyler dolayısıyla Amerikan tahvillerine tekrar bir kaçış, güvenli limana kaçış şu anda bu yaşanıyor.
Hı hı.
Bu e, bizim gibi ülkelerden az da olsa para kaçışı anlamına gelir ve o da devam ediyor. Şimdi az olan bir para kaçışı çok büyük bir sorun yaratmaz idi.
Hı hı.
Ama bizde yaratıyor. Niye? Çünkü biz e, İrrasyonel bir politika izlediğimiz için, akıl dışı bir politika izlediğimiz için, yani e, bizim gibi ülkelerden, gelişmekte olan ülkelerden Amerika'ya para kaçıyor ama onların içinde en çok bizden kaçıyor. <laughs> Yani böyle bir acayiplik var. O yüzden bizi çok etkiliyor. Şimdi enflasyonun düşmesine gelinceye kadar bu para kaçışı e, bizde problem. Ve bakın çok içinde yaşadığımız e, sorun şuradan kaynaklanıyor. Bir zamanlar Türkiye'nin devlet tahvillerinde yüz yirmi milyar dolara yakın yabancı parası vardı.
Hı hı.
Bugün üç milyar dolar bile yoktur yani. O derece kaçmıştır ve swaplardan da kaçmaya devam ediyor. Şimdi Türk lirasını öyle bir hale getirdiler ki bırakınız yabancıları, yerlileri kaçıyor.
Evet.
Yani kimse elinde Türk lirası tutmak istemiyor. Bu politika değişmediği müddetçe e, bu Türkiye'ye hem e, ciddi bir durgunluk hem de ciddi bir enflasyon olarak yansır. Yani dünya yüzünde belki de nadir görülen bir şeyi hiperenflasyona çok yaklaşan, hiperenflasyon olacağını zannetmiyorum ama çok yaklaşan, buna mukabil üstelik de yanı sıra durgunluk yaşarız yılın ikinci yarısında. Yılın ilk yarısında bu arkadaşlar kredi garanti şu bu falan onu e, bir şekilde hormonlu bir e, ekonomiyi yükseltmeye çalışacaklar.
Hı hı.
Onların e, her seferinde bunu her yaptık. Bu ilk defa yapılmıyor. Her seferinde yapıldı. Her seferin sonunda Türkiye kur şoku yaşadı. Bu sefer kur şokunu baştan yap, <laughs> yaşatalım.
Evet.
Belki sonra yaşamayız dediler herhalde. <laughs> Ama sonra gene yaşayacaklar. Yani bakın hani biraz gülerek anlatıyorum ama olay gerçekten o kadar saçma komik bir şey ki ciddi anlatılmıyor.
Hı hı. Evet.
Ama öbür yandan çok acıklı bir şey. Halkımızın için, hepimizin için, sizin benim için de son derece acıklı sonuçları var yani.
Hı hı. Sayın Akman, şimdi yayınımı noktalayacağım ama kapatmadan çok kısa bir yorum da alacağım sizden. E, tabii asgari ücreti bekliyoruz artık. E, ekonomik bu tabloda bu yani ekonominin e, bu <laughs> gidişatı yönünde e, asgari ücrete gelen bir zam rahatlamaya yaratır mı vatandaş için?
E, zannediyorum bir seçim ortamı e, dolayısıyla artık girdik o ortama.
Hı hı.
E, beklentinin biraz üstünde, hani yüzde otuz, yüzde otuzun biraz üstünde falan zam yapabilirler. Ama gerçek enflasyon yüzde ellinin üstünde olduğunu düşünecek olursak e, onun da rahatlaması çok sınırlı olacak. Bir de üstelik enflasyonun asıl hani turbun büyüğü heybede derler ya, yani yılın ilk yarısından itibaren önümüzdeki yıl başlayacağı için e, yani o da durumu kurtarmaz.
Hı hı.
Öyle yüzde elli falan zam yapacaklarını da hiç zannetmiyorum.
Evet.
E, başka bir sorun daha var burada. E, asgari ücret öyle bir hale getirildi ki e, ülke neredeyse asgari ücretle çalışıyor. Yani bu bir cins ülke çapında toplu sözleşme yapıyoruz sendikaların güçsüz olduğu yerlerde.
Hı hı.
Durum o hale geldi. Şimdi e, muhakkak ve muhakkak şu da yanında yapılmalı. Rahatlama şöyle olur.
E, hem asgari ücret dört bin liranın üzerinde olmalı, hem de üstelik e, devlet buradaki anormal vergi yükünü azaltmalı. Asgari ücret adı üstünde geçimlik ücret, neyin vergisini alıyorsunuz kardeşim yani?
Evet.
E, böyle bir şey var mı? E, diyorsun ki bu bundan ancak geçinebilirsin diye <laughs> veriyorsun. Sonra da diyorsun ki ben bundan vergi alacağım. Yani onun için bir kere e, o ve oradaki e, asgari geçim indirimi falan gibi şeyler daha makul şekilde düzenlenmeli ve e, şeyin üstünde, e, işverenin üstündeki, özellikle küçük işverenlerin üstündeki, KOBİ'lerin üzerindeki yük de bir parça hafifletilmeli.
Hı hı.
Yani bu ancak bu şekilde olabilir.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için. Doktor Cüneyt Akman canlı yayında bana eşlik etti. Ekonomiye dair gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından yine yayında olacağız. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlu günler.